Merhaba arkadaşlar, programımıza hoş geldiniz. Ben Muhammet.
Ben Hatice.
Bugün niye her seferinde beni şey yapıyorsun? Kaç kere video çektik beraber. Benim girişim ama bekleyeceksin, ben seni tanıtacağım.
Ama böyle sanki böyle dururken böyle ne bileyim. Olmuyor.
Durma o zaman, ben seni çağırayım. Git oradan ben...
Ne yapayım? Dans mı edeyim?
Hayır, oraya git, ben seni çağırayım. Podyuma geliyormuş gibi gel.
İyi hadi.
Şaka yapmıştım. Merhaba arkadaşlar, programımıza hoş geldiniz. Ben Muhammet. Bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yanımda...
Ben varım.
Bağırma. Ay.
Ay çok mu bağırdım?
Evet.
Ay çok özür diliyorum. Ben geldim.
Her neyse.
Merhaba ben Hatice.
Her neyse.
Beni tanıyorsunuz. Hepiniz tanıyorsunuz beni.
Bugün...
Kardeşimin ablasıyım.
Sen konuş. <laughs> Bugün arkadaşlar ablamla beraber 7 saniye challenge yapacağız. 7 saniye challenge kısacık bir şekilde anlatayım size. Ben ve abla ve ablam bana 7 saniyede şunu yapman gerekiyor diyeceğiz. Ve o anda 7 saniye başlayacak ve o 7 saniye içinde yapan kazanır. Bunu olabildiğince fazla yapacağız. En çok yapabilen kazanır. En iyi skor alan kazanır.
Sence kim kazanacak?
Ben tabii ki Allah aşkına. En iyi benim.
Tabii ben kazanacağım.
Abi çok iyiyim ya.
Ya ama benim aklımda hiçbir şey yok.
Mervan sesi bu.
Ne?
Mervan hep böyle diyor. Abi çok iyiyim ya. Mervan. <laughs> Her abi çok iyiyim ya dediği anda kafamda böyle Mervan'ın sesi canlanıyor nedense.
Ha.
Bir saniye. Şimdi videoya geçmeden önce size çok son zamanlarda çok popüler olan bir oyundan bahsetmek istiyorum. Strike of Kings. Strike of Kings bir mobil oyun arkadaşlar ve son zamanlarda çok popüler bir oyun. Her yerde olan bir oyun ve çok güzel bir oyun açıkçası. LoL'e benzer bir oyun ve çok kolay bir şekilde indirip oynayabiliyorsunuz. Hiçbir zorluk yok. Oyun bedava tabii ki de. Hatta geçen gün, Cuma günü, dün oluyor galiba, Cuma günü Beyaz Show'u izledim ve Beyaz Show'da bile bu oyundan bahsediyorlardı. Yani son zamanlarda herkesin oynadığı bir oyun bu. Link açıklama kısmında olacak, dediğim gibi siz de indirip oynayabilirsiniz. Ben de oynuyorum bu oyunu ve zevkli bir oyun açıkçası. Zaten LoL'ü seven biriyim. LoL gibi bir oyunun mobilde olması çok iyi bir şey olmuş. Uuu, eşleşme geldi. Eşleşme geldi. Seni oynayacağım. Seni seviyorum. Bu Katarina'ya benziyor birazcık. Katarina'ya benzediğinden dolayı bunu oynayabiliriz. Of, hadi. Ne oluyor lan? Etrafa fırlıyorum. Devam et. Devam et. Devam et. Hop. Hop. Hadi. Çok az kaldı. 3'te 3. Hat-trick 3'te 3 attım. İşte bu. Allah, öldün mü? Ne ölmesi be? Adamı öldürürüm bile. Efsaneyim ya. Hadi. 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 Hop. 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 Of, 2'de 2. 2'de 2. Ezdi geçti. Oo, ne olmuş buraya? Ölü kaybediyoruz, oyunu kaybediyoruz. Birisi backdoor yapsa oyunu kaybedeceğiz. Yeter artık ya. Sinirlenmeye başladım. Gidin lan buradan. Gidin lan buradan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen kimi şey yapıyorsun oğlum? Sen benim. Benim. Çok güzel be. Kaç ne attım? Hat-trick. Penta. Penta mı verin? Penta verin. Ha, penta. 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 Penta for fit. Penta for fit. Beyler. Oyun bitiyor.
Oyun bitiyor. Oyun bitiyor. Oyun bitiyor. Hayır. <laughs> Hayır. Minyonlar oyunu bitiriyordu. Ne oldu ya? Oh shit. Nasıl bir damage yedim orada? Ay. Canım acıdı. Canım acıdı. Nasıl bir damage yedim orada? Ay. Ne yaptım ben ya? Kaybettim. <laughs> Umarım oyunu beğenmişsinizdir. Oyun böyle bir oyun. MOBA, LoL tarzı bir oyun. Hatta LoL gibi bir oyun. MOBA bir oyun. Oyunun linki açıklamada bulunuyor. Gidip kesinlikle oyuna göz atmayı unutmayın. Daha hala indirmediyseniz çok şimdi oynadığı bir oyun. Ben dahil herkes oynuyor şu anda bu oyunu. O zaman videoya geçelim. İlk kim başlamak istiyor? Taş kağıt makas yapalım mı?
Evet, bir dakika nasıldı? Bu taştı.
Bu taş, bu kağıt, bu makas.
Aldı canım makas. <laughs> Hadi.
Hazır mısın? Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
<laughs> Ben başlıyorum.
Başlamak mı istiyorsun? Başlamak mı istiyorsun? Ben başlamak istiyorsun.
Ben başlıyorum. Ben soracağım.
Tamam.
Ya ama ben hiç bunun hakkında video bile izlemedim. Yani ne soracağımı da bilmiyorum. Düşüneyim şimdi bir saniye.
One eternity later. <laughs>
7 saniye içinde 7 tane makyaj malzemesi say.
Ruj, fondöten,
4, 5, 6, 7.
<laughs> rimel, kontör. Şimdi futbolcu soracak, kalacak öyle ya. Bak ne vardı? Ruj var, rimel var.
Allık var.
Dur.
Ha, tamam.
Bak ruj, rimel, fondöten bu işini biliyorum zaten.
Evet, 3 da bir.
Allık var, biliyordum zaten onda.
Evet.
Ondan sonra ney var? Oje var.
Bak çok kolay, sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir saniye ben ne?
Göz kalemi de, dudak kalemi de, <laughs> kaş kalemi de, hep kalem yani.
Aa. Evet. <laughs> 7 saniye içinde bana şuradan 7 tane mandal getirmeni istiyorum.
Başladı mı? <laughs> 4, 5, 6, 7. Dur getirdim. 2, 4, 6, 7. Oldu mu lan? 2, 4, 6, 7.
2.
Oldu oldu, getirdim. Fazla bile getirdim.
Birazcık buglu getirdin ama.
<laughs> Ben geri getireyim.
Dur bakayım, dur bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Elinden aldım.
Güzel bir yerden aldım.
Ha tamam.
Sayıyor muyum acaba? Çünkü biraz geç getirdim. Neyse hadi
Aa, hayır, hemen getirdim. Hemen koştum.
sayıyorum. Hadi sayıyorum.
Hemen koştum. Ver geri getireyim.
Hadi geri getir, tamam sayıyorum. Şu anda skor 1-0 o zaman.
Bir tane tekerleme vardı. O tekerlemeyi 7 saniye içerisinde ilk kere söylemeni istiyorum.
Tekerlemeyi en hızlı söyleyişimde bile 7 saniye geçecekse zaten. <laughs> Oy.
<laughs> Yok hayır ya, dur bakayım. Bunu hatta 3 kere söyle.
Üçüncüsü mü? Hangisi? Hangisi?
3 bu.
Komple bu 3 satır değil mi?
Aha.
Ha.
7 saniye içinde bunu söyle. Başla.
Bir berber bir berbere gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş.
4, 3 kere
He, bir berber bir berbere gel berber bir dükkan Anla, 3 tane olduğunu unuttu.
6.
Bir saniye, 3 tane olduğunu unuttu.
Başla hadi. Başla başla hadi başla.
Tamam. Bir berber bir berbere gel beraber bir berber dükkan açalım demiş. Bir berber bir berbere gel beraber bir de berber dükkan açalım demiş.
4 5 6 6,5 6,5 6,5 6,5.
Bir berber bir berbere gel beraber bir de berber dükkan açalım demiş.
Kıyak yaptım. Kıyak yaptım.
Ama 3 tane 3 tane 3 tane olduğunu unuttum.
Abla kıyağı yaptım.
Tamam tamam.
Abla kıyağı yaptım ve kabul ediyorum.
Tamam. Teşekkür ederim abla. Öpüyorum seni.
Rica ederim canım. O yüzden kendime 2 puan, sana 1 puan, yarım puan koyuyorum.
Ablam olmasaydı sana bir şey demedim.
<laughs>
<laughs> Allah.
Abla kıyağı bu kadar oluyor.
Bana 7 saniye içinde 7 tane Pokemon saymanı istiyorum.
Oha. Pikachu! Ötekileri hatırlamıyorum. Barbazar. Barbazar mıydı? Balbazar mıydı? O vardı. Vallahi hatırlamıyorum.
<laughs> En kolayını söylüyorum sana. Squirtle, tamam mı?
Aa!
Bulbasaur, Charizard, Charmander, Pikachu, Raichu, başka neler var? Bir sürü Squirtle, Bulbasaur'u söyledik. Wartortle, Wartortle mıydı? Unuttum ismini.
Ya bir sürü vardı işte.
Onların o dördünün evrimleşmiş haliyle saysan zaten 10 tane falan ediyor.
Evet. Evet.
O zaman şu anda skor kaç? Ben 1, sen 1. O zaman şimdi sıra sende.
7 saniye içerisinde asansöre kadar git.
Bok.
<laughs> Tuşa bas gel.
Bok. Bok. Kapıya gitmesi zaten bir saat.
Hadi başla.
Emin misin? Açıldı mı?
1 2 3 4 5 6 6 7. Bak o kadar bekledim ama olmadı canım, olmadı.
Geldi. Bastım. Kapıyı kapatmadım. Dur kapıyı kapatayım.
Çok mu zor sordum, ne anlamadım. 6'da biraz bekledim. Gerçekten bekledim bak. Seyircilerin.
Ta nerede asansör?
Aynen şurada asansör.
Kapı kilitli. İki kilit atılmış kapıya.
Ben şimdi var ya yandım yandım, Allah bilir bana ne yaptıracak.
Bak 7 saniye için hazırlanmanın pozisyona girmeni tavsiye ediyorum.
Ay kaldıracak mısın?
Hem de nasıl?
Bir yere gideceksen o tarafa geçeyim bari.
Hem de nasıl kalkacaksın? Ay.
Yandım yandım yandım. Öküz gibi oturdum.
Burada da ortada şey varmış ya.
Öküz gibi oturdum abi.
7 saniye içerisinde balkona çıkıp Hatice diye bağırmanı istiyorum.
Hatice! Yattım yattım yattım. Yattım mı? Yattım. Aa, nasıl böyle miydi? Nasıl yapıyor? Şöyle bir şey.
Bitch dab.
Beğendim. Ya yalnız benim için burada puan kaybetmek önemli değil. Benim için bunu yapman daha güzel yani.
Dur şeyi kapamadım tam olarak.
O zaman kazanamadım.
İyi de kapamışım şey.
Balkonun kapısını kapatamamışsın.
Kapat demedin ki.
Doğru. Benim salaklığım.
Kapat demedin ki. Sen sadece balkona çık açı diye bağır dedin. 7 saniye içinde odama gidip Şerafettin'i getir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
2,5. Yok. Gitmiş odanın en ucuna koymuş. <laughs>
Şerafettin bu oluyor bu arada.
Gitmiş odanın en ucuna koymuş ya. Şuradan geçmek de ayrı bir parkur. Yani burada tripod var. Şurada daracık bir alan var. Koltuğun üzerinden geçmen gerekiyor.
İyi hadi. Puanı verelim mi?
Ver.
Hadi verdim gitti.
Şeytan diyor.
Verdim gitti.
Şeytan diyor gönder komşuya, komşuyla konuş. 7 saniye içinde 5 tane YouTube, yok hayır 7 tane YouTuber saymanı istiyorum.
Tamam. fg muhammet, fg Mervan, NDNG Enes Batur, NDNG Baturay, Orkun Işıtmak, Ruhi Çenet, neydi kız ya şunun kız arkadaşı neydi ya? Enes'in kız arkadaşı neydi? Kimdi?
Başak.
Hey Başak, bir de Başak vardı. Ay Damla Bilic vardı.
Vallahi.
Ay Hacı Mazlum onu biliyor musunuz? <laughs>
Yalnız 7 saniye geçti. Kaç tane saydın sen?
Ama sen kaç tane sayacaktın ben?
7.
5 tane dedi.
İlk 5 tane 7'ye değiştirdim. Duymadın mı?
Ben 5 duydum.
Ama devam ediyordum. Bunu aklına gelmedi ki.
Bana ne? Ama kaç tane saydığımı bilmiyordum.
Bak sen ilk neyi saydın? Orkun'u saydın.
Seni saydım, Mervan'ı saydım, Enes'i saydım, şeyi saydım, Baturay'ı saydım, Orkun'u saydım, Ruhi'yi saydım.
Enes Baturay. Doğru, yetişti o zaman. Sen niye kendi saydıklarını tam yapmıyorsun, saymıyorsun? <laughs> Tamam o zaman puanını veriyorum. Yaptıysam da yapmasam da puanlar ne olsun.
Evet.
Yaklaştı en azından yapamasam da.
Evet. Bana 7 saniye içinde 5 ayrı dilde merhaba de. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Hello, merhaba, Buna, au revoir, <laughs> yok, başka dil bilmiyorum. What's up? Yok hayır hayır değil. <laughs> Ya sen biliyor musun 7 tane dil?
Merhaba, Arapça da aynı.
Ben nereden bileyim?
<laughs> Hello. Aynı, aynı, aynı.
O zaman hello'yu birkaç kez sayabilirsin.
Hello diyecektin ama.
Şurada saç düzleştirici var biliyor musun? 7 saniye içinde o saç düzleştiricisini alıp şuradaki fişi takmanı istiyorum.
Şuna, şuradaki fişe. Bir dakika, bir dakika. Ben önce bir konuyu anlayayım da ondan sonra.
Evet, orada başka fiş mi var?
Alacağım şurayı, şurada var ya, o yüzden dedim.
Şu koltuğun arkasındaki fiş.
Tamam.
3, 2, 1, 6, 5, 4, 3, 2,
Taktım, taktım, taktım. Hayır, vallahi taktım. Vallahi de taktım, billahi de taktım.
Gerçekten taktın mı bir saniye? Takmış. Ben sana kolay şeyler veriyorum galiba. Biraz fazla kolay şeyler veriyorum galiba. Sen çok acımasızsın.
Ben mi acımasızım?
Evet.
Sen de git şuradaki saç kurutma makinesini fişini şuraya tak. 1, 2, 3, saç kurutma makinesi dedim.
Aynı şey, aynı şey.
4, 5.
6, 7.
Aynı şey.
Hayır, ben saç kurutma makinesi dedim. Saç düzleştiricisi demedim. Saç kurutma makinesi dedim. Sadece süsü demedim.
Benim beynim saç düzleştiricisine gitti.
Hayır.
Ya ikisi de saç değiştirisi. Aynı, ikisi de ısıtıyor mu? Isıtıyor. Aynı şey.
Biri kurutuyor, biri fön çekiyor. Yani düzleştiriyor.
Ben bir kere odada da fön çekebiliyorsun.
Ondan da fön çekiyor ama.
Ha.
Tamam da onunla düzleştirici saçını kurutmuyorsun.
7 saniye içinde benim odama gidip herhangi bir para almanı istiyorum. Ve getirmeni istiyorum.
Ay düşüyordum.
<laughs>
Getirdim. Ulan ne çabuk bitti.
Niye dolar?
Saymadım bile.
Niye dolar getirdi? Bu para değil ki. Bu para değil ki.
Dolarların arasındaydı.
2 dolar getirmiş. O doların ne kadar yüksek olduğunu biliyor musun sen?
Bana 7 saniye içinde 3 tane şarkı. 1, 2, 3.
Hello Adele, heyecan alayım mı seni gece? Shape of You. <laughs>
Çok kolay değil miydi?
Çok kolay değildi.
Çok kolaydı.
<laughs> Ya sen kaç saniye dedin?
7 saniye içinde 3 tane.
Ha. Bak bir anda 3 saniye içinde dedin zannettim, dedim ne oluyor? <laughs>
Hadi.
Çok kolaydı lan bu, üzüldüm şimdi ama sana kolay bir şey verirsem kazanacaksın, o yüzden vicdanımı dinlememem gerekiyor, kusura bakma abla. <laughs>
İnanmıyorum ya.
7 saniye içinde şurada görüyorsun ya peçete var.
Nerede peçete var?
Şurada var.
He, gördüm.
Onlardan tam olarak 7 tane getirmeni istiyorum. Ne az ne çok. Tam 7 tane getirmeni istiyorum.
Bir dakika, bir şey soru soracağım. Peçeteyi buraya getirip buradan 7 tane verebilir miyim, yoksa oraya gidip oradan 7 tane alıp buraya mı getireceğim?
Senin taktiğin. Senin taktiğin. 3, 2, 1, başla.
1. Aha, peçete bitti lan. <laughs> Bir dakika. 1, 2, 2, 4, 5, 6, 7. Ya.
<laughs> 5'teyken 7 saniye geçti. Bak bu çok zor değil, daha yapamadım.
Ama peçete içine girdi.
Diyorsun. Yarım puan vereyim mi sana? Ya da buna puan verelim, uzatmalara gidiyormuş gibi olsun. O alsın, eğer bir sonrakinde ben yapamazsam sen kazan.
Okidoki.
Ben yaparsam berabere kalalım.
Tamam. Bana bir bak su getir. 1, 2, evet.
Box.
3, 4, 5.
Hamidiye de. Hamidiye bizim evimizde ne arıyor? Kolum vurdu. Au!
Yarın da mı spora kadar?
Au! Kolum vurdu.
Nereni vurdun kolunu?
Vuramam.
Nereye vurdun?
Vuramam bilmiyorum. <laughs> Bizim evimizde neden Hamidiye su var? <laughs> Türk suyu değil mi bu?
Türk suyu, evet.
Bunu hep soruyorlar ya. Ben ne zaman videoda Türk suyu Gözükse herkes soruyor. Almanya'da Türk suyunun ne işi var? AMK yazıyorlar böyle.
Hayır yani bazı firmaların evet oluyor ama ailemiz işte Türkiye'ye falan gittiği zaman onlar genelde gereken suda alıyorlar. Arabada boşver olduğundan dolayı. Yavrum onun yerine spora o kadar para veriyor. Gelsin spora gidelim.
Tamam yeter, kasım bu kadar.
Yeter.
Şimdi teori olarak berabere kalmış olmamız lazım ama bence de ablam kazandı.
Ben kazandım.
Ona hakkını vermem gerekiyor. Bana daha zor challenge'ler vermiş olsa bile. <laughs> Sonuç olarak o kazandı. Teori olarak ikimiz berabere kaldık ama her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın.
Evet lütfen.
Kaç like gelsin abla?
7 saniye challenge olduğundan dolayı
70.000.
700 bin gelir mi? 77 bin gelir mi?
Bir ihtimal gelmez ama belki.
77 bin like. 77 bin like gelsin.
Hadi yeni video yaparım.
Muhammed'le yeni bir video yapacağız.
Yeni video yaparım.
Eğer beni görmek istiyorsanız 77 bin like. Eğer görmek istemiyorsanız artık dislike atarlar herhalde. <laughs> Ya emeği yazık.
Ben de görmek istemiyorum. Dislike atıp atıp duruyorum. <laughs> Her neyse, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay. Bugünkü video için paranızı abla. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
<laughs> Bu da ne yaparız? Kardeş payı yapın.
Dolar yüksek. Senin paran, reklam paran.
<laughs> Oha!